8. sorumuz aşağıda bir protein sentezi kullanılan aminoasitler sırasıyla verilmiştir. Metionin, arginin, alanin, serin, serin şeklinde verilmiş. Bununla ilgili verilenlerden hangileri doğrudur demiş. Serin aminoasitinin kodonları kesinlikle aynıdır. Hemen bakalım, serin aminoasitini şifreleyecek olan kodonlar birden fazla olabilir. Demek ki kesinlikle aynı ifadesi kullanamayız. Aynı olabilir ama kesinlikle aynı ifadesi kullanılmaz. Messenger RNA'da 18 nükleotit kullanılmıştır. Bakalım. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 ve 5 tane amino asit var. Bu amino asite karşılık gelecek olan kodonlar var. Bu kodonlarda 3'er nükleotit var. 3, 3, 3, 3 şeklinde sıralayabiliriz. Buradan 15 tane nükleotit yapar. Fakat messenger RNA ile aldığımız zaman bir tane durdurucu kodonu hatırlayalım. Orada da 3 nükleotit var. Çünkü bir durdurucu kodonu biliyoruz. Yine 3 nükleotitten meydana geliyor. Bu şekilde ele aldığımızda 15 artı 3, 18 nükleotit. Buna evet diyoruz. Bunda herhangi bir problem yok. 5 çeşit amino asit kullanılmıştır. Bakalım. 1, 2, 3 ve 4. Demek ki ikisi serin aynı amino asit çeşidi. Bundan dolayı burasını ne yapabiliriz? Aynı deriz. Onun için doğru cevabımız buna göre 5 çeşit değil 4 çeşit olması lazım diyoruz. Doğru cevap yalnız 2 yani 5 şıkkıdır.